Masura sarabilmek için masura piminin solda olduğuna emin olun. Daha sonra masurayı pime yerleştirin. Pime yerleştirdikten sonra ipi tansiyon diskinin çevresinden geçecek şekilde yerleştirip masuraya birkaç tur dolayarak sarıyoruz. Daha sonra masurayı sağa doğru itiyoruz. Pedalı basıp sarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Sarma işlemi bittiğinde gördüğünüz gibi ne kadar basarsam basayım e, masura artık sarılmıyor. Kendi otomatik olarak masurayı durduruyor. Masura sarma işlemi bittikten sonra tekrar pimi sola doğru kaydırıyorum ve masurayı yerinden çıkarıyorum. Masurayı mekiğin içerisine bu şekilde yerleştiriyorum ve dışarıda bir miktar ip kalmasına özen gösteriyorum. Daha sonra mekiği yan çeviriyorum. Mekiği yan çevirdiğimiz zaman şurada bir kanal var. Bu kanalın içinden dışarıda kalan ipimi bu şekilde geçiriyorum. Daha sonra mekiğin şu üst kısmında da iki kanca var. Geçirdiğim ipi tekrardan şu şekilde araya girecek şekilde sağa doğru hafif güç kullanarak çekiyorum ve çektiğim zaman bir tik sesi duyuyorum. Bu tik sesini duyduğunuz zaman ip yerine oturmuş demektir. Mekiği yuvaya yerleştireceğimiz zaman şu yuvanın şu üst kısmın boş olması lazım ki mekik yuvaya otursun. Şu an iğnemiz hem aşağıda, bakın iğnenin ucu da şuradan görünüyor. Ee, hem de şu parçanın sağ tarafta olması gerekiyor. Volanı çevirerek iğneyi yukarıya doğru kaldırıyorum. Bakın şu parça da oynuyor bu şekilde. Şu an iğne en üst konumda ve şurası boş. Biraz daha şöyle çeviriyorum. Bakın iğne yukarıda ama şurası kapalı. Bu şekilde de mekik yerine oturmaz. İğnenin en üst konumda ve şu kısmın boş olması gerekiyor mekiğin oturması için. Mekiği yuvaya yerleştireceğimiz zaman mekiğin üst kısmında şu şekilde bir e, tutma yeri var. Bu tutma yerini bu şekilde tutuyorum ve şu mekiğin üst kısmı yuvanın üst kısmına denk gelecek şekilde yerleştiriyorum.
İp geçirme işlemini arkadaki şu kısımdan başlıyoruz. Bakın şu arada bir boşluk var. İpimi bu boşluktan geçiriyorum. Daha sonra şu arada bir boşluk var. İpimi buradan aşağıya doğru indiriyorum. İpi bu şekilde aşağı indirdikten sonra şurada bir boşluk var. Şu boşluktan ipimi geçirip ipimi yukarıya doğru kaldırıyorum. İpimizi bu şekilde yukarıya doğru kaldırdık. Şimdi burada bir yuva var. İpimizi bu yuvadan geçiriyoruz. Bu şekilde yuvadan geçtikten sonra tekrar aşağıya doğru ipimizi indiriyoruz. Bu kısımdan ip geçireceğimiz zaman şu kısım içeride olabilir. Eğer içeride ise volanı çevirerek bu şekilde yukarı çıkmasını sağlayabilirsiniz. İpi gerekli yerlerden geçirdikten sonra iğnenin şu üst kısmında şurada bir ip geçirme yeri daha var. İpimi bu şekilde yan tutup daha sonra aşağıya doğru indirerek ipimi buradan da geçiriyorum. Sonra dilersem direkt e, iğnenin içinden ipi geçirerek kendim de ipi takabilirim. Dilersem de burada otomatik iplik takma e, fonksiyonu var. Dilersem bu fonksiyondan da faydalanabilirim. Otomatik iplik takma işleminde iğnemizin en üst konumda olmasına dikkat ediyoruz. İğneyi en üst konuma getirdikten sonra şu beyaz kısmı aşağı doğru indiriyorum. Daha sonra kendime doğru çeviriyorum. İpimi şu kısımdan, şu aradan geçiriyorum. Bu şekilde geçirdim. Daha sonra bu şekilde döndürüyorum ve e, iğnenin içinde şu an bir kanca var. Bu kancaya ipimi bu şekilde geçirdim. Bakın şu şekilde yaptığım zaman zaten bir tik sesi geliyor. Bu tik sesini duyduğum zaman e, ip kancaya takılmış demek. Daha sonra bu beyaz otomatik takma aracını serbest bırakıyorum ve e, ipim otomatik olarak iğne içinden geçmiş oluyor. Şu anda ipimiz iğne içinden geçti. Bu geçen ipi çekiyorum arkaya doğru. Bu şekilde iplik geçirme işlemini tamamlamış olduk. İp takma işlemini gerçekleştirdikten sonra bir defa geri tuşuna basıyorum. Geri tuşuna bastıktan sonra ayağı tekrardan kaldırıyorum ve altta mekiğin ipi çıkmış oluyor. O ipi de çekiyorum. Böylelikle hem iğne ipi hem de mekiğin ipi dışarıda kalmış oluyor. Bu şekilde e, dikiş işlemine başlayabilirsiniz.